Karahan ve Uğur ailelerinin mutlu günü. Isparta Gazeteciler Cemiyeti eski başkanı Şevket Karahan ve Fidan Karahan çiftinin oğlu Doğuhan'la merhum Burhan Fatime Uğur çiftinin kızları Gülsüm, görkemli bir düğünle hayatlarını birleştirdi. Çifti bu mutlu gününde sevenleri yalnız bırakmadı. Genç çift nikah töreninde bir ömür boyu birlikteliğe evet dedi.
Sayın Doğuhan Karahan ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet.
Gecenin ilk dansını da çiçeği burnunda çift yaptı. Genç çiftin mutluluğuna ortak oldu.
Bana yardan geçti yollar, seven yardan geçilir mi?
Bizler de Kanal otuz iki ailesi olarak Gülsüm ve Doğuhan Karahan çiftine ömür boyu mutluluklar diliyoruz.